Herkese merhaba dostlar. Bugün 25 Ağustos ve nihayet, nihayet sınav sonuçları açıklandı yani. Hani şiştim beklerken. Ha açıklanacak, ha şöyle olacak diye. Yani cidden bu da ayrı bir sinir krizi. Zaten 20 dakikadır yaklaşık siteye girmeye çalışıyorum. Orada da yani ulan gösterdik yanlışlıkla <laughs> neyse. 20 dakikadır girmeye çalışıyorum. Ne zaman böyle bir sınav sonucu açıklansa, bir şey olsa illa ÖSYM değil, devletin kendi sitesi olsun, hastane siteleri olsun. Ya böyle her şey çöküyor yani. Bir şey olduğunda Türkiye'de çökmeyen bir şey yok. Maç izliyorsun, o maç sitesi çöküyor. Şu çöküyor. Yani yeter artık. Bunu da buradan serzenişte bulunuyorum. Ben de şu an bu videoyu çekmeden yaklaşık 3 dakika önce sınav sonucumu, yerleştirme sonucumu öğrendim. Yani listemde şöyle, yani ne açıkladığını söyleyeyim, hiç uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar bana Yıldız Teknik Matematik Mühendisliği geldi. Tercih sırasında 8'di. Çünkü ilk 7'de İTÜ'yü doldurmuştum. İTÜ kontrol otomasyon mudur işte lan netle. İTÜ kontrol otomasyon mudur? Artık böyle bir sürü İTÜ'nün bölümlerini doldurdum. Gelmedi. Yani tercih sıramı da arkadaşlar 7432'den yaptım. Gelmedi ne yazık ki. Sağlık olsun. Bu da istediğim bir bölümdü. Yani üzülme gibi bir durumum yok. Sadece İTÜ'de okumak istiyordum. Yapacak bir şey yok. Umarım hepinizin gönlüne göre olmuştur dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.